Merhabalar. Şu an Erdek Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Ee, Karşıyaka Mahallesi'nde üç dönümlük bir tarladayız. Tarla arkamda gördüğünüz kısım. Hafif aşağı doğru eğimi mevcut. Resmi yola cephe. Yol açık. Yolla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Alt kısmı tamamen kayalık. Zemini mükemmel sağlam. Yoldan gelirken yol komple kayalık. Ama şu an tarlanın içindeyim. Tarlada herhangi bir kayalık göremiyorum. Şu an tarlanın içindeyim. Tarlanın içinde herhangi bir kayalık yok. Toprağı sarı toprak. Çok hafif tatlı bir eğimi var. Asla hani rahatsız etmeyecek bir eğim. Rahatlıkla içerisinde yürülebiliyor, yapı yapılabilir. Köy hemen karşımızda kalıyor. Arkamda kalıyor. Zaten drone görüntülerinden de göreceğiz köyü. İçerisinde çam ağaçları var. Bu şekilde. Bakımsız. Hani senelerdir gelinmemiş.
Dediğim gibi yoluyla alakalı hiçbir problem yok. Eğimi de az çok arkamda gördüğünüz kısım. Hani belli oluyor zaten. Şimdi arka kameradan da göstereceğim eğimi daha net görmeniz için. Dediğim gibi hani rahatsız edecek bir eğim yok. Arazinin içerisinden direkt köy gözüküyor. Elektrikle ilgili yakınlarda herhangi bir elektrik direği göremedim. Güneş enerji paneliyle çözülebilir. Onun dışında bir yüz iki yüz metre altında deresi var. E, dereye kadar inemeyeceğim. Şu an akıyor mudur? Çok emin değilim ama sanmıyorum bu mevsimde aktığını. Şimdi arka kameradan da bakalım. Evet arkadaşlar, şu an bahsettiğim gibi köy hemen orada karşımızda kalıyor. Orada çiftlikler vesaire yapılmış. Arazimizin zemini bu şekilde. Toplam tapu alanı üç dönüm. E, bulunduğu köye de çok uzak bir yer değil. Köyle arasında bir buçuk met-, bir buçuk kilometre mesafe var. Böyle bu şekilde eğim. İlk aşağı inene kadar hafif bir eğim var. Aşağısı daha düz. Hemen burası resmi yol. Bu yolu takip ettiğimizde köydeyiz. Köy hemen orada, buradan daha net gözüküyor. Dediğim gibi köye de çok yakın. Yolu da çok güzel. Yaz kış kapanmayacak bir yolu var. Yine Karşıyaka Erdek'in tatil köylerinden birisi. Mahalle olarak çok güzel bir mahalle. Kafesi, kahvehanesi, bakkalı, marketi hepsi mevcut. Denize de çok yakınız. Arazinin içinden deniz gözükmüyor ama yine araçla denize on dakikalık mesafedeyiz. Evet arkadaşlar, elektrik direği hemen karşımızda. Ee, yine orada yapılar da mevcut. Elektrikle arasında yüz elli iki yüz metre bir mesafe var. Hani oradan çekilebilir. Hemen yol boyunda elektrik direği. Bu az önceki bahsettiğim köy, hani arazinin içinden de gözüküyor bu kısım. E buraya küçük bir mahallecik yapmışlar, öyle söyleyeyim. Karşıyaka Mahallesi normalde şu an solumuzda kalıyor. Deniz kenarında. Buraya çiftlikler, yapılar ve küçük yani köy içinde köy yapmışlar.
Yine yaşam mevcut. Evler var. Hemen ileride evler var. Sürekli kullanılan bir bölge. Yakın parsellerde yine zeytinlikler var. Çok verimli topraklar.